Merhaba arkadaşlar, Minecraft Survival hayatta kalma çekiyorum. Survival Multiplayer. Bu videoda tek başıma olacağım ilk videomda. Diğer videolarda arkadaşlarımla çekerim. Mesela diğer videolarda kesinlikle kuzenimle çekeceğim. Çünkü kuzenim az sık asıyor. Arkadaşlarım daha az. Evet, başlayalım. Hemen şunu kaldır. Tamam. Çimenlerden tohum düşmüş. Tamam. O ormanda başladık. Tamam, şunları kes. Kestik mi? Kestik. Tamam, hemencik şuradan birazcık tahta yap. Tahtaları da yaptık arkadaşlar. Bir tane de crafting table. Tamam. Nereye yapsam? Nereye yapsam evimi? Derken bir tane koyun gördüm. Öldürmem gerek, biliyorsunuz yatak yapıyoruz koyunlara. Ama iki tane daha nereden bulacağım? Lan kaçma lan. Evet. Şuraya yapayım. Şunu da kaldır, şunu da kaldır. Tamam. Başlayalım. Tabi bir tane de sandık yapayım ben. Ne olur ne olmaz diye. Şunu da şöyle yap. Yok ya, tatlımız bitti. Hepsi senin yüzünden inek. Senin yüzünden tatlımız bitti lan. Bir de seni öldürmedim. Vallahi örümcek. Olmazsın değil mi abi? Ay yosunlar tırmanabiliyoruz.
Kırılmıyorsun lan. Tüh. Aa, o çiçeğin adı ne? Merak ettim. İlaç. Relax. Arzu Bulet. Arzu Bulet. Rahat gitsin. Hadi relax, sana hediyem olsun. Arzu Bulet iyi arkadaş olacağız. Herhalde. Aha tamam. Buraya da bir tane, buraya da bir tane. Allah'ım yine bitti ya. Balta yapmam gerektiğini farkındayım arkadaşlar. Şunu keselim arkadaşlar. Tamam. Kestik. Şunu tahtayı dönüştürdü burada. Bir balta yap hemen. Lan yine geldi. Sandığa koyacağım ben. Güzel sandıkta kalın, sen de kal. Baltayı hemen yap. Tamam. Bu değişik gibi geldi Allah'ım gözüme. Madene bu bölümde kesinlikle inmeyeceğim. İkinci bölümde inelim madene. Tamam, bunu da koy. Aa, süper oldu. Bunları kapatayım. Neden açtım ben de bilmiyorum. Küçük bir kulübe yaptım. Hı? Şu an tahtada değişik olmasın derken değişik. O hayvan. Maalesef bu bloktan oldu.
Hop. Şunu da kır, buraya da koy. Kır, buraya da koy. Tamam, iyi oldu. Kapıyı da hemen yapayım. Bir kapı yapalım. Şunu toprağı boşalt. Şu stikleri de boşalt. Nasıl oldu? Bence güzel oldu. Dur bekle. Dış görünüşü de böyle olsa nasıl olacak? Bakayım. Yani bu tarafları tahtayla kapatsak. Daha da mı güzel olur? Bir de bakalım. Sen de önünden çekil lan. Evin önünü pisletiyorsun sevenler. Aa, az kaldı. Ama boş ver o ağaçtan. Bayağı bir var. Derken bitti. Aa, derken de bir tane daha bulduk derken. Piç alsana. Arkamızda hemen şunu öldürecek. Bir de zombinin yanında kesin olur. Öldür öldür öldür, kafasına vur kafasına vur. Öldü. Vay be. Tam daha koyun yatağımı yapabileceğim sonunda. Neredeydi bizim kesimimiz ağaç? Evet bu. Tam ne bok varsa aldık, evet. Şuradan yapabilirim hemen. Alalım. Evet. Evdeki söz bam bam. Burada. Yatağımı da yaptım mı? Tamam. Yatağı da koy. Tamam, bence süper oldu dediğim gibi. Ha, ne yapsak? Şu kapıları koy, bunu koy, lazım değil, bunu alalım.
Tamam, evin üstünü de kapatayım. Topraklarda çıkarız. Akşam mı oluyor? Evet, akşam oluyor. İyi ki yatağı son durumda yaptık. Hatta gerçekten buna ne ihtiyacım aldığını bilmiyorum. Evim o kadar kısa ki üstünden bile çıkabiliyorsun. Aa, yine bitti. Benim mallığım yüzünden. Bence şuradan bir tane alıp koş lan. Hayatın tehlikede oğlum. Nerede lan? Heh, aldık. Tamam. Ay. Koy. Yat lan. Allah'ım, bir de korkuyorum ya, ışık da yok. Yani yaratıklardan korkmuyorum. O anlamda değil yani. Adam karanlıktan korkar mısınız siz? Ben korkmam. Ama Minecraft'ta bir başka arkadaşlar. Şunu kır. Şunu da kır. Evet, şunu da kır. Tamam, yaptık. Az sonunda. Süper oldu. Abicim. Abicim desene. Sen de ikide bir kaçıyorsun. Güçlendiğini falan sanma. Yemek yiyerek göbeğini güçlendirirsin sen ancak. Sonunda da öldürdük. Ay be. Ne yapacağım ben? Ne yapayım yani? Allah'ım ya. Sizi bile öldüremiyor.
Aa, sonunda öldürdüm. Rezil rezil diyeceğim. Aa, pişmemiş. Ay, zehirliymiş. Çok malım. Aa, ama sesi azmış. Yok ya. Yapacak bir şey bulamadım. Diğer videoda yapacak bir şey bulurum. İsterseniz burada videoyu sonlandıralım. Şu geçsin de öyle. Ha, geçti. Sonunda ve evet, bekle şöyle yapayım da. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin. Ve daha da çok Minecraft Survival Multiplayer gelmesi istiyorsanız, yani Survival Multiplayer yapamadım arkadaşlar, bir türlü gelmiyor. Yani videoyu beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin. Ve daha da çok Minecraft Survival gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.